Buse'nin çevirdiği bölmelerde yazılı sözcüklerin öge sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar önce metnimizde cümlenin ögeleriyle ilgili bize bilgi verilmiş. Daha sonra şoför başını camdan uzatmış cümlesinin ögeleri verilmiş. Zeynep ve Buse yukarıdaki cümlenin ögelerini her bir bölmeye yazarak bir çark oluşturmuş ve bir oyun oynamışlardır. Herkesin 3 defa çarkı çevirme hakkı vardır. Buna göre yüklem uzatmış, özne şoför, belirtili nesne başını, dolaylı tümleçte camdan. Şimdi buna göre şöyle yazalım arkadaşlar. Zeynep yazalım ve Buse yazalım. Evet, her ikisinin de 3 defa çarkı çevirme hakkı varmış. Evet, verilen öncüleri yerleştirelim. Zeynep 2 defa aynı bölmeyi çevirmiştir. Bilmiyoruz hangisini çevirdiğini, dursun bir. Zeynep ve Buse birer kez dolaylı tümleç yazılı bölmeyi çevirmiştir. Zeynep de dolaylı tümleci çevirmiş. Buse de. Buse belirtili nesne ve özne yazılı bölmeyi çevirmiştir. Belirtili nesne ve özne. Evet, Buse bütün çark hakkını tamamladı. Yüklem yazılı bölmeyi sadece bir kişi bir defa çevirmiştir. Zeynep çevirmiştir arkadaşlar yükleme. Bir de Zeynep iki defa aynı bölmeyi çevirmiştir. Yüklem bir kere çevrildiğine göre dolaylı tümleci bir kez daha çevirmiş Zeynep. O halde Buse'nin çevirdiği bölmelerde yazılı sözcüklerin öge sıralanışı arkadaşlar dolaylı tümleç, belirtili nesne ve özne şeklinde olmalıdır. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.